Benim Öğretmenim kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlarım. 4. sınıf Sosyal Bilgiler 2. dönem 2. yazılı videomuza hepiniz hoş geldiniz. İlk videomuza şuradaki karta tıklayarak ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Herkes 100 almaya hazır mı? O halde haydi başlayalım. İlk sorumuz, aşağıdaki cümlelerin başına cümlede verilen ifadeler doğruysa D, yanlışsa Y yazınız. Toplumlar bağımsız ve özgür olduğu sürece huzur içinde varlıklarını sürdürür. Doğru. Türk malları için 869 barkod numarası kullanılır. Bu da doğru. Ambalajlı gıda ürünlerinde üretim ve son kullanma tarihine bakmalıyız. Bu da doğru. 19 yaşına kadar her insan çocuk sayılır. Yanlış sevgili arkadaşlarım. Her ülkede farklılık gösteriyor. Bizim ülkemizde de 18. 19 değil. Alışveriş yaparken reklamı yapılan ürünü tercih etmeliyiz. Yanlış. Her zaman kaliteli, ucuz olanı tercih etmeliyiz sevgili arkadaşlarım. Barajlar timsahtan esinlenerek tasarlanmıştır. Yanlış. Hangi hayvandan esinlenilmiş sevgili arkadaşlarım? Kunduzlar değil mi? Simit ve ayran alırken garanti belgesini almayı unutmamalıyız. Yanlış. Simit ve ayran alırken garanti belgesi aranmaz. Ülkemize komşu olan ülkelerden birisi Çin'dir. Bu da yanlış sevgili arkadaşlarım. Çin Asya kıtasında, yani bize çok uzakta olan bir ülke. Bize komşu değil. Vaktimizin boşa harcanmasına zaman israfı denir. Doğru. Derslere zamanında girmek okul sorumluluklarımızdan birisidir. Bu da doğru sevgili arkadaşlarım. Diğer sorumuz bir boşluk doldurma sorusu. Kelimelerimiz arkeolog, Tokyo, aile, Ankara, sağlık. Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açılmıştır. Nerede açıldı sevgili arkadaşlar? Ankara. Bir arada yaşamanın kurallarıyla ilk olarak karşılaşırız. İlk olarak nerede karşılaşıyoruz? Bir arada yaşamanın kurallarıyla ailemizde karşılaşıyoruz değil mi sevgili arkadaşlar? Toprak altındaki eski eserleri çıkarmak için kazılar yapar. Bu da arkeolog. Arkeolog kazılar yapıyor. Japonya'nın başkenti Tokyo'dur. Ultrason ve röntgen cihazları alanında kullanılan teknolojik araçlardır. Bu da sağlık sevgili arkadaşlarım.
Evet, bu sorumuz bir eşleştirme sorusu. Aşağıdaki eşleştirmeleri yapınız diyor. Aileme karşı sorumluluklarım, arkadaşlarıma karşı sorumluluklarım, okul kurallarıyla ilgili sorumluluklarım, kendime karşı sorumluluklarım. Eşleştireceğimiz cümlelerimizde kıyafetlerimi temiz ve düzenli kullanırım. Yemek masası hazırlanırken tabak kaşık taşırım. Yerlere çöp atmam. Oyun oynarken kötü sözler kullanmam. Hemen başlayalım. Aileme karşı sorumluluklarım hangisi olabilir? Yemek masası hazırlanırken tabak kaşık taşırım. Evet, bu aileme karşı sorumluluklarım 1. Arkadaşlarıma karşı sorumluluklarım, oyun oynarken kötü sözler kullanmam. Bu da arkadaşlarıma karşı sorumluluklarım 2. Okul kurallarıyla ilgili sorumluluklarım, yerlere çöp atmam. Bu da okul kuralıyla ilgili. Kendime karşı sorumluluklarımda kıyafetlerimi temiz ve düzenli kullanırım. Bu da kendime karşı sorumluluğum. Bu da 4. Birinci sorumuz, helikopter hangi hayvandan esinlenerek tasarlanmıştır? Yarasa, tilki, karınca, yusufçuk böceği. Zaten helikopter biliyorsunuz uçuyor. Tilki ve karınca değil. Yarasa ve yusufçuk böceği, ikisinin arasında karar verirsek ne olacak sevgili arkadaşlar? Tabii ki yusufçuk böceği. Yusufçuk böceğinin kanatlarından dolayı ve ondan esinlendiklerinden dolayı helikopteri tasarlamışlar. İkinci sorumuz, aşağıdakilerden hangileri ulaşım hizmetinde çalışan mesleklerdendir? Makinist, ulaşım, kaptan, ulaşım, hemşire, bu ulaşım değil sevgili arkadaşlar, nedir? Sağlık alanında. O zaman 1 ve 2 doğru seçeneğimiz C seçeneği. Aşağıdakilerden hangisi doğal unsur değildir? Doğal unsur neydi sevgili arkadaşlarım? İnsanlar tarafından yapılmayan, kendiliğinden var olan şeylere biz ne diyoruz? Doğal unsurlar diyoruz. Deniz, insanların müdahalesi yok, kendinden oluyor. Doğal unsur. Ağaç doğal unsur. Dağ doğal unsur. Ama köprü insanlar tarafından yapıldığından doğal değil, yapay unsurdur sevgili arkadaşlarım. Dördüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi ürünün geçirdiği aşamalardan birisi değildir? Üretim, dağıtım, tüketim, paylaşım. Evet, ürün neydi sevgili arkadaşlar? Önce üretiyorduk. Bu birinci aşamamızdı. İkinci aşamada dağıtımını yapıyorduk. Üçüncü aşamada bu dağıtılan ürünleri alıp tüketiyorduk. Bu da üçüncü aşamasıydı. Ama paylaşımla ilgili bir aşaması yok. Hangisi değildir dediği için doğru seçeneğimiz D seçeneği. Beşinci sorumuz, aşağıda ifade edilen hangi durumda tasarruf yapılabilir? Gelir giderden azsa, gelir gider eşitse, gelir giderden fazlaysa, geliri olmazsa. Şimdi gelir ve giderden tasarruf yapacağımız için şuraya gelir diyelim.
Şuraya da gider diyelim. Kafamız karışmasın. Şimdi bizim gelirimizden tasarruf yapabilmemiz için ne olması lazım? Para biriktiriyor olmamız lazım. Mesela diyelim ki 100 lira kazanıyorsak benim bu 100 liradan para arttırmam lazım. Yani mesela 90 lira harcamam giderimin olması lazım ki burada 10 lira tasarruf edeyim. Bakıyorum hemen gelir fazla gider az. Yani gelir giderden fazla olacak. O da hangi şıkta sevgili arkadaşlarım? Gelir giderden fazlaysa C seçeneğinde. Aşağıda verilen cümlelerden hangisi okul içi sorumluluklarımızdan değildir? Okulun bilim sanat panolarına resim yazı katkısı yapmak. Evet, bu sorumluluklarımızdan biri. Derslere hazırlıklı gelmek. Bu da sorumluluğumuz. Arkadaşlarımızın haklarına saygı göstermek. Evet, bu da sorumluluğumuz. Evcil hayvanları beslemek bu okul içi sorumluluklarımızdan bir tanesi değil sevgili arkadaşlarım. Yedinci sorumuz. Ebru hastalandığından dolayı okula devam edemiyor. Evlerine gelen öğretmen derslerinde yardımcı oluyor. Ebru hastalanmış, okula gidemediği için devlet ne yapmış? Ebru eğitiminden geri kalmasın diye ona öğretmen göndermiş, evde derslerine devam ediyor. Haydi sorumuza bakalım. Buraya Gülay yazmışız. Bu Ebru olacak. Niye böyle bir hata yaptık bilmiyorum. Ebru bu durumda hangi hakkının devlet tarafından sağlandığı söylenebilir? Sağlık hizmetlerine erişim hakkı, ifade özgürlüğü hakkı, eğitime erişim hakkı, yaşama ve gelişme hakkı. Ebru hastalandı ama bundan dolayı öğretmen gelmiyor ki evine. Yani onu tedavi etmek için gelmiyor. O zaman sağlık hizmeti değil. Bir şey de ifade etmiyor. Bu da değil. Ama öğretmen gelerek onun ne hakkını vermiş oluyor? Eğitim hakkını veriyor değil mi sevgili arkadaşlarım? O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği. Ebru'ya eğitime erişim hakkını devlet tarafından sağlandığını söyleyebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi Türk devletlerinden birisi değildir? Azerbaycan Türk Devleti, Türkmenistan Türk Devleti, Özbekistan Türk Devleti, Finlandiya Türk Devleti değil sevgili arkadaşlarım. Aşağıdakilerden hangisi milli kültür öğelerimizden biri değildir? Yani bizim milli kültürümüze ait olmayacak. Türk kahvesi adı üzerinde Türk kahvesi bu var. Baklava, ayran, bunların hepsi Türklere özgü sevgili arkadaşlarım. Bizim milli kültürümüzü yansıtıyorlar. Pizza bize ait değil, pizza da İtalyanlara ait. O zaman doğru seçeneğimiz C seçeneği.
10. sorumuz, Türkiye ile kendilerini iki devlet bir millet olarak ifade eden kardeş ülke aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara bakmaya hiç gerek bile yok değil mi sevgili arkadaşlarım? Şu an hepiniz söylediniz cevabı. Evet, kim? İki devlet bir millet dediğimiz kardeş ülkemiz Azerbaycan. Evet, doğru seçeneğimiz D seçeneği. 11. sorumuz, aşağıda alışveriş sonrası aldığınız fiş veya fatura üzerindeki bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Alışveriş tarihi, ürünün fiyatı, firmanın adı, son kullanma tarihi. Burada soruda da bir hata var. Hangisi yanlıştır değil, hangisi yoktur olması lazım sevgili arkadaşlar. Şöyle yazalım. Fişin ya da faturanın üzerinde hangisi yoktur? Alışveriş tarihi vardır. Ürünün fiyatı vardır. Firmanın adı da büyük çoğunluğunda var sevgili arkadaşlarım. Son kullanma tarihi fiş veya fatura üzerinde yoktur. Bu nerede sevgili arkadaşlar son kullanma tarihi? Aldığımız ürünlerin ambalajlarının üzerinde değil mi? O zaman hangisi yanlıştır diyor. Son kullanma tarihi. Bu yanlış sevgili arkadaşlarım. 12. sorumuz. Aşağıdaki teknolojik ürünlerden hangisinin çocukların kullanması sakıncalıdır? Teknolojik ürünü çocuklar kullanmayacak, sakıncalı. Ütü. Evet, bulduk. Ütüyü kullanmaması lazım. Doğru seçeneğimiz A seçeneği. Televizyon kullanabilir, radyo kullanabilir, bilgisayar kullanabilir. Ama ütü çok tehlikeli sevgili arkadaşlarım. Sakın ha sakın ütüyle oynamayın ya da kurcalamaya çalışmayın. 13. sorumuz. En kısa zamanda Erzurum'dan İzmir'e gitmek isteyen biri hangi ulaşım aracını kullanır? Erzurum'dan çıkacak, İzmir'e gidecek. Gemi zaten olmaz sevgili arkadaşlarım. Deniz yok çünkü Erzurum'da. Bizim Erzurum'dan İzmir'e gidebilmemiz için en hızlı ulaşım aracını kullanmamız gerekiyor. O zaman ne kullanacağız? Hava yollarını, yani uçak. 14. sorumuz. Girdiği sınavdan yüksek not bekleyen bir öğrencinin beklediği notu alamaması üzerine hangi duyguyu yaşaması beklenir? Sınava girdi, yüksek not bekliyor ama bunu alamazsa hangi duyguyu yaşar diyor. Kıskançlık değil, korku değil, hayal kırıklığı. Evet, bulduk cevabımızı, bir hayal kırıklığı yaşar, heyecanda değil. Evet, sorumuzun doğru cevabı B seçeneği. Evet sevgili arkadaşlarım, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olarak, beğeni ve yorum atarak destek verebilirsiniz. Yazılılarınızda başarılar diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.